Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar hava çok sıcak. Böyle giyindim. Hem de soğuk. Daha doğrusu soğuk değil. Sıcak ve esiyor. Hatta şu zeytin ağacından size göstereyim. Esiyor. Aynı zamanda da sıcak var. Arkadaşlar bugünkü videomuzun e, içeriği şimdi e, Dallas Mustafa abimizden Armağan Karacan kuzenim var benim bir tane. Onu da biraz sonra videolarda görürsünüz. Onun dayısından gideceğim, oğlak alacağım. Dişi oğlak alacağım. Bilmiyorum artık e, erkek alır mıyım? Ona göre işte orada karar vereceğiz. Dağa çıkacağız. Benim ağıldayız şu an. Benim ağıldan Dallas abinin ağılına gidiyoruz. Mustafa abimizin. O dedi ben dedi keçilerimi dedi dağa çıkaracağım dedi. Zayıflar mayıflar dedi. Sen şimdiden dedi gel dedi al git dedi. Bak dedim abi dedim param yok dedim. Para dedim borsada dedim çok acayip düşüşlerde, onu düşünüyordum zaten dünden beri çektim. Başlarım dedim borsasına. yüz bin para vardı zaten yirmi bin zarar. Keçi alacağım onunla. Borsaya girecek olan arkadaşlar belki kazanırsınız ama boş verin, risk etmeye gerek yok. Düşüş oluyor, kârı oluyor. Kârdayken çekmiyorsun. Daha fazla çıkar diye. En iyisi dedim. Zararına da çektim. Onlarla şimdi yeniden sıfırdan başladım. Bu saatten sonra borsayla morsayla milyon dolar da kazanacağımı bilsem belki girerim. Onun için şimdi keçi alıp geleceğim. Bakalım oğlak. Gidiyorum, traktörle gideceğim. Ağılımdan çıkacağım. Bineceğim traktörüme gideceğim. İyi seyirler. Nazife. Gidiyorum ben. Güneş. Güneş en küçük. Adını Esin koydu. Bekçi. Bekçi yapma ama öyle zararlı. Öyle hep derilerini mahvediyorsun. Gel ben seni dışarıya çıkarayım. Dışarıya çıkmak istiyorlar. Yemek yemek istiyorlar. Sabahtan bir kere güttüm bunları da. Çok seviyorum. Bu, bu çok cana yakın. Hep benim yanıma geliyor. <laughs> Uyuz da hep böyle onun için siyah. Uyuzlarını atıyor. O da beni seviyor. Onu iyileştirdim. Bu da var. Bakın arkadaşlar şu an çok zayıf. Daha yeni aldım. Kemikleri sayılıyor. O da inşallah onun da çok güzel bir şekilde bes besiye çekeceğiz. Tekemiz. Bu başı. İki tanenin annesi. Şurada iki tane. Bu koçumuz kurbanlık. Gidecek. Allah'a kurban. Sakızımız orada. Bunun boynuna bunu kim takmış? Ben takmadım vallahi. Şu sakızın. Allah Allah. Şaşasın. Bu da amcamın. Amcam bunu kurbandan sonra kesecek. Çocukları gelince.
Çıkalım. Hemen çıkıyorum sürgülü kapıdan, yoksa bunlar da gelir. Gidiyoruz arkadaşlar. Bineceğim traktörüme, gideceğim şimdi. Mustafa abi diyor ki gel git diyor. Abi dedim bak dedim param yok dedim. Borsada dedim. Ona dedim mi bilmiyorum da mahvoldum gibisinden. Param yok dedim. Ama dedim pazartesi atarım gibisinden. Sana dedi para soran oldu mu dedi. Adama helal olsun. Şimdi gidip geleceğim. İstersen on tane alsam bile para sormayacak. Ama ben bilmiyorum. Ya beş alacağım ya yedi alacağım. Bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Kubato Japon ellilik dört çarpı dört arkadaşlar. Jantı büyük. Onun için büyük gösteriyor. Kumyer Kalesi tarihi tam net gözükmüyor. Harabe şeklinde ama eskide, eskiden bir tarih yaşamış buralarda. Koca Dağ. Bak şu dağın adı da Bakacak Dağı. Bakacak. Bakacak Dağı'nın tepesine tırmandım geçenlerde. Turgay eniştemin, Benan teyzemin koyunları kaybolmuştu. Oralarda koşturdum onları. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Belki hayatınızda gördüğünüz en güzel ağıl olabilir. Şu manzaraya bakın. Maşallah maşallah. Traktörle geldik. Şimdi ağılın oradayım. Tuttum. Kapıyı kapatan mı? Kapatıyorum. Kapatayım mı abi? Armağan abi tut kapıyı. Tut abi sen kapıyı. Biz şimdi Mustafa abinin ağılına geldik. Maşallahı var hepsinin. yedi tane buradan gancık seçiyoruz. Getirdi bir tanesini, ben bağlayayım. Arkadaşlar yedi tane buradan seçtik. Mustafa abimiz seçti hepsini. Abi dedim sen dedim seç dedim. Fiyatını dedim zaten sen kendin belirledin dedim. Anlaştık bir fiyata. yedi tane aldık. Sağ olsun salı günü parasını vereceğim ona. Mustafa abi ikimize de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol arkadaşım.
Evet.
Hayırlı gör. Güle güle başla bu mesleğe.
Çok teşekkür ederim abi yardımcı olduğun için bana. İşte aldık, seçtik keçilerimizi, oğlaklarımızı, oğlak oluyor bunlar. Hepsi de dişi.
Öyle. Senin bir şey, sen bir şey söylemek istiyor musun Armağan abi? Sen daha hiç çıkmadın.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Armağan abimizin dayısı. Aydan yengemizin e, kardeşi. Onun da ağılı böyle. İzin istedim, çekebilir miyim dedim.
Güzel, güzel bir teke var değil mi?
Efendim abi?
Erkeş var ya.
Var. Bir tane var abi. Bakalım gidiyoruz. Güzel manzara eşliğinde. Diğer bu videonun devamı olacak. Traktördeyiz, gidiyoruz yavaş yavaş. Armağan abim de orada. O keçilere göz kulak oluyor, canlılara. Oğlaklarımıza. Hepsi dişi, yedi tane. Allah mübarek eylesin. Bu toklu yemimiz. Bu da bekçimiz. Bekçi zaten koyunlardan daha fazla seviyor. Toklu yemi, bir de altında da besi yemi var. Şimdi diğer bugün yeni aldığım yedi tane dişi oğlağımızı yuvamıza getirdik. Onları zaten şimdi görürsünüz. Hepsi zaten onların küpeli. Hoppa. Şurada gara var bir tane. bir, iki, üç, dört beyaz. Bir gara, iki tane de alfin, alfin keçisine benzeyen alpin. Boynuzları var. Böyle renkleri değişik. Traktörle içine kadar girdik ağılımızın. Armağan abi kayıp. Armağan abi! Tam kayıp değilmiş, oradaymış. Ben de gideceğim, bunlara şimdi yem vereceğim. Saman da vereyim. Dur saman getireyim ilk. Ot. Bekçiye iyiye koysan onları. Şurada da Halil Sülün abim var. Sağ olsun bu sandalyeleri getirdi. Çöpe atıyorlarmış bir tane aparttan. Bir de bunlar ot biçmiş. Onları getirdi. Onlardan iki kucak alacağım. Toklu yemle besi yemini karıştırıp vereceğim. Şimdi iki üç gün iki üç gün manzaramız da böyle. Dışarıya çıkarmayacağım. Çünkü yeni oğlaklar var. Arkadaşlar şöyle güzel bir besi yemini toklu, toklu besi yemi karışık sundum arkadaşlara. Onlar afiyetle yiyor. Ama bakar mısınız şu oradan gelen yedi tane çeteye? Onlar hiçbir şey yemiyor. Daha buraya alışacaklar. Sularını koydum ama. Şöyle şurada suları var. Bu da o beş Mayıs'ta doğmuştu. Gel lan. Şu da on beş Mayıs'ta doğdu. Ötekiler kaç aylık diye sormadım Mustafa abime. Mustafa abim dedi ki arkadaşlar söylüyorum fiyatı. Şu oğlakların fiyatını bana üç bin beş yüz T L'den verdi. Allah razı olsun. <coughs> Ben gidip abi dedim hepsini dedim kendin seç dedim. Fiyatı dedim sen belirledin. Hepsini kendi seçti. Bekçi de şu an Yılışıyor. Maşallah maşallah. Yiyin de ötekilerin de yemesi lazım. Gidin bakalım siz de yiyin. Gidin. Burada ne var? Ötekilerin yanına gidin. Çabuk. Çabuk gidin. Biraz önce traktörde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Gidin. Ötekilerin yanında yiyin. Haydi. Bak köpekten korkuyorlar. Köpekle ilk bir tanışacaklar. Bekçi. Bak bunlar yeni arkadaş. M M. Sen bunları bekleyeceksin. Sakın bir şey yapma. Gel. Aferin. Gel. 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 Sakın bir şey yapma onlara. Isırayım deme. Git onlarla tanış. Hadi gidin yemek yiyin diye, deyin siz de bakalım. Gara da var bir tane şurada gara. Bekçi ayağını sokma, ondan geçiler de su içiyor Allah aşkına ya. Ayağını sokma.